Bu arada hava kararmıştı. Mumu yoktu. Odanın aydınlatılması gerektiği aklına bile gelmedi. Bir saat içinde ne düşündüğünü sonradan bir türlü anımsayamadı. Sonra bütün vücudunun titrediğini fark etti ve odasında olduğuna sevinerek divana uzandı. Kısa bir zamanda kurşun gibi ağır bir uyku ezercesine üstüne çöktü. Uzun zaman düş görmeden uyudu. Sabah saat onda odasına giren Nastasya onu güçlükle uyandırdı. Fakat o gittikten sonra tekrar uyuyakaldı. Sonra birden saatin çalmasıyla uyandı. Doğruldu, başını kaldırdı, pencereden baktı. Zamanın ilerlemiş olduğunu fark edince, biri yakasından tutup sürüklermişçesine yerinden fırladı. Ayaklarının ucuna basarak ilerledi. Yavaşça kapıyı açtı ve merdivenlerde kimse var mı diye kulak kabarttı. Kalbi delice çarpıyordu. Sanki herkes uykudaymış gibi sessizdi merdivenler. Bu kadar zaman uyuyup da hazırlık yapmadığı için kendine kızıyordu. Nasıl bu kadar kaygısız olabilirdi? Bu arada saat belki de altı olmuştu. Tembelliğinin yerini bir anda acelecilik aldı. Uykusu kalmamış, gözleri fal taşı gibi açılmıştı. Fazla bir işi yoktu. Bir iki hazırlık yeterdi. Bütün gücüyle her şeyi düşünmeye ve hiçbir şey unutmamaya çalıştı. Kalbi öyle çarpıyordu ki büyük bir çabayla soluk alabiliyordu. Önce küçük bir torba dikip paltosuna iliştirmesi gerekiyordu. Yastığının altındaki paçavraları karıştırdı. Eski, yıkanmamış bir gömlek çıkardı. Uzun bir şerit yırttı. Sonra yazlık paltosunu aldı. Şeridi ikiye katlayıp sol koltuğunun içini dikmeye başladı. Elleri titriyordu ama başardı. Dışarıdan hiçbir şey belli olmuyordu. İğneyle ipliği önceden sağlamıştı. Bu torba baltayı taşıyacaktı. Torbadan çok askıya benziyordu. Baltayı oraya asacaktı. Elinde taşıyarak sokaklardan geçemezdi. Paltosunun içine saklasa, eliyle tutmak zorunda kalıp dikkat çekecekti. Şimdi baltanın başını torbaya sokacak ve elini bile sürmeden bu ilkel silahı taşıyacaktı. İsterse elini cebine sokup baltanın sapını da tutabildi. Palto çok boldu ve kimse bir şey tuttuğunu anlayamazdı. Torbayı da on beş gün önce düşünmüştü.
İş bittiğinde eğildi. Yatağıyla döşeme arasındaki boşluğun sol köşesinden çok önce hazırlayıp buraya sakladığı bir paketi çıkardı. Onu kendi yapmıştı. Bir marangozhanenin önünden geçerken düzgün bir tahta parçası bulmuş, ona yine sokakta bulduğu bir demir parçasını ekleyip güzelce sarmıştı. İple bağlamıştı sonra, düğümler atmıştı. Bunu yaşlı kadına verecek ve o düğümleri çözmeye çalışırken zaman kazanacaktı. Demiri ağırlık vermek için koymuştu. Kadın paketteki şeyin tahta olduğunu anlamamalıydı. Tam paketi açarken birinin bağırdığını duydu. Saat altıyı çoktan çaldı. Çoktan mı? Aman Tanrım! Kapıya gitti. Merdivenleri dinledi. Şapkasını aldı ve on üç basamak merdiveni bir kedi gibi sessizce indi. En önemli işini henüz yapmamıştı. Mutfaktan baltayı çalacaktı. Hazırlıklarının sonucu onu hiç ilgilendirmiyordu. Sonucu hiç düşünmüyor, düşündüğünde de olanaksız bir şey sonucuna varıyordu. İçindeki korkunç çatışmalara rağmen bir an için planlarını uygulayabileceğine inanmıştı. Zaten her şey en ince ayrıntısına kadar hesaba katılmış, bütün sonuçlar gözden geçirilmiş, ölçülüp biçilmiş olsaydı bunu yapamaz, canavarca kabul ederdi. Baltayı almaya gelince güç olmayacaktı ve ona hiçbir heyecan vermiyordu. Özellikle ikindileri Nastasya asla evde olmazdı. Ya komşulardan birine ya da bir dükkana çene çalmaya gider, kapıyı da hep açık bırakırdı. Ev sahibesi onu hep bu yüzden azarlardı. Bu yüzden rahatça baltayı alacak ve her şey bittiğinde getirip yerine koyacaktı. Ama bundan yüzde yüz emin değildi. Bir saat sonra Nastasya'yı mutfakta bulabilirdi. O zaman odasında onun mutfaktan ayrılmasını bekleyecekti. Ya bu arada baltanın yokluğunu fark edip ortalığı telaşa verirse Nastasya? Bu, kuşkuları çekecek bir şey olmaz mıydı? Bunlar Raskolnikov'un hiç üstünde durmadığı noktalardı. Zaten buna zaman da olmamıştı. O, asıl işi düşünüyor, kendini inandırmaya çalışıyordu. Ama olanaksızdı bu. En azından ona öyle geliyordu. Oraya o işi yapmaya gidebileceğine inanamıyordu. Alyona Ivanovna'nın evini son kez gözden geçirmek için oraya gittiğinde bile bunu hazırlık için değil, sadece bir deneme olarak yapmıştı. Kendini denemek içindi. Nitekim oradan korku içinde kendine lanet okuyarak çıkmamış mıydı?
İşin felsefi yanı ise tamamen farklıydı. Bütün inceleme ve açıklamaları tamamdı. Kendini tamamıyla haklı buluyordu. Nefreti gün geçtikçe bir bıçak gibi keskinleşiyordu. Son zamanlarda kendine olan güvenini ve inancını yitirmiş, bilinmez bir gücün ona bu işi yapmaya yönelttiğine inanmaya başlamıştı. İlk önce, ki bu çok zaman önceydi, kafası bir soruya takılmıştı. Genellikle suçlar niçin bu kadar acemice işleniyor ve bu kadar çabuk ortaya çıkıyordu? Niçin katiller bu kadar açık ipuçları bırakıyorlardı? Birçok garip ve meraklı sonuca varmıştı. Ona göre caniyi tamamıyla gizli tutmanın bedeli maddi olanaksızlıklarından gelmiyordu. Hemen her cani, önlem ve sabrın en gerekli olduğu anda çocukça bir cesarete kapılıyordu. Bu yüzden de mantık ve iradesi zayıflıyordu. Ona göre mantık ve iradenin zayıflayışı yavaş ilerleyen bir hastalık gibi çoğalıyor, cinayet anında ve sonrasında bir süre devam ediyor ve tekrar geçiyordu. Kişiye göre değişiyordu bu süre. Hastalığın mı cinayete sebep olduğunu, yoksa cinayetin mi onu yanı sıra getirdiğini bilmiyordu. Bu sonuçtan sonra kendi durumunun böyle olamayacağına da karar verdi. Mantığını ve iradesini yitirmeyecekti. Çünkü onunki cinayet olmayacaktı. Olayın maddi güçlüklerini ikinci plana atmıştı. İnsanın yalnız mantığına ve iradesine hakim olması gerekir. Ufak hazırlıklar kendiliğinden çok az bir çabayla halledilir, diyordu. Bir türlü başlayamamıştı bu hazırlığa. Kendi kararlarına asla inanmıyordu. Saat çalınca her şey birdenbire verilen bir karar kimliğine bürünmüştü. Küçük bir olay merdivenlerin dibine varmadan bütün hesaplarını alt üst etti. Nastasya'nın içeride olup olmadığını anlamak için mutfak kapısından dikkatli bir göz attı. İşte her şey bitmişti. Baltayı alamamıştı. Bu duruma çok üzüldü. Kapıdan çıkarken onun bu saatte mutlaka evde olmayacağı nereden de aklıma geldi. Niçin? Niçin bu kadar emin oldum? Diye düşündü. Neredeyse öfkesinin arasında kendi kendine gülecekti. İçinde kaba, hayvani bir öfke kaynıyordu. Eşikte kararsızlıkla durdu. Sadece Nastasya'ya gösteriş olsun diye yürüyüş yapmak olacak iş değildi. Odasına dönmekse hepten sinir bozardı.
Kapıcının karanlık odasının kapısında durdu. Ne kadar büyük bir fırsat kaçırdım diye mırıldandı kendi kendine. Birden irkildi. Kapıcının odasında iki adım ötesinde sağ yanındaki rafın altında duvarda asılı duran bir şey parlıyordu. Çevresine baktı. Hiç kimse yoktu. Ayaklarının ucuna basarak yaklaştı. İki basamak merdiveni indi, zayıf bir sesle kapıcıya seslendi. Evet, evde yok. Ama yakınlarda olmalı. Çünkü kapı ardına kadar açık. Baltayı çekip aldı. Hemen askısına astı ve iki elini de cebine soktu. Sonra odadan çıktı. Hiç kimse görmemişti. Garip bir homurdanışla, mantığın durduğu yerde şeytan yardım eder diye düşündü. Bu rastlantı onu çok sevindirmişti. Kuşkulandırmamak için acele etmeden sakin sakin yürüyordu. Göz ucuyla bir dükkana baktığında duvardaki saat yediyi on geçiyordu. Acele etmedi. Dolambaçlı bir yoldan yürüyerek eve gitmeliydi. Bunları önceden düşündüğünde çok korkacağını sanmıştı. Ama şimdi hiç korkmuyordu. Kafasında birçok şey dolaşıyor ama hiçbirini uzun zaman düşünemiyordu. Ne saçma. En iyisi hiçbir şey düşünmemek, dedi. Demek ki cinayete yönelen adama her şey bunu anımsatır. Artık yaklaşmıştı. İşte ev görünmüştü bile. Bir yerde saat bir kez çaldı. Ne? Yedi buçuk mu? Olanaksız. Saat ileri olacak. Şansı yine iyi gitti ve kapıda ona dikkat eden olmadı. Tam kapıdan girerken sanki planlanmış gibi büyük bir saman arabası evin bahçe kapısından içeri girdi. O da arabanın yanına saklanarak görünmeden eve girdi. Öte yandan kavga sesleri, kahkahalar geliyor ama hiç kimseyi görmüyordu. Saman arabasına bakmak için herkes pencerelere üşüşmüştü ama Raskolnikov başını kaldırıp bakmaya cesaret edemedi. Yaşlı kadının odasına çıkan merdiven kapıya çok yakındı. Çıkmaya başlamıştı bile. Bir soluk aldı, elini delice atan kalbinin üstüne bastırdı. Baltayı yokladı ve devam etti. Yavaş ve dikkatli hareket ediyor, her yana kulak kabartıyordu. Merdivenler de oldukça boştu. Kapılar kapalıydı. Kimseye rastlamadı. Yalnız ikinci kattaki bir odanın kapısı açıktı ve badanacılar çalışıyorlardı. Ona bakmadılar bile. Bir an duraksadıktan sonra devam etti. Elbette olmasalar daha iyi olurdu. Ama ne de olsa iki kat yukarıda olacak. Bana zararları dokunmaz. Dördüncü kata gelmişti. İşte kapı.
Karşısındaki boş, kiracısız oda. Yaşlı kadının altındaki oda da boştu. Kapıdaki ad silinmişti. Burada oturanlar başka yere taşınmışlardı. Soluğu kesilmişti. Bir an için geri dönsem mi diye düşündü. Ama içinden bu soruya hiçbir cevap gelmedi ve o zaman kulağını yaşlı kadının kapısına yaklaştırdı. İçeride ölüm sessizliği vardı. Yeniden merdivenleri dinledi. Uzun uzun, dikkatle. Son kez çevresine bakındı. Kendini topladı, dikleşti, baltayı yokladı. Heyecanlı olduğum çok mu belli acaba? Çok mu solgunum? Kuşkulu bir kadındır. Biraz daha beklesem mi? Kalbimin şu atışı yavaşlayana kadar, diye düşündü. Ama yavaşlamıyordu. Tersine sanki onu sinirlendirmek için daha hızlı çarpıyordu. Dayanamadı ve yavaşça zili çaldı. Yarım dakika sonra daha hızlı yeniden çaldı. Kimse çıkmıyordu. Devam etmek gereksiz ve yersizdi. Yaşlı kadın evdeydi ama kuşkulu ve yalnızdı. Tekrar kulağını kapıya yaklaştırdı. Ya kulakları çok duyarlıydı ya da duyduğu ses çok belirgindi. Birden dikkatli bir elin yavaşça kilide dokunuşuyla bir etek hışırtısı duydu. Biri kapının hemen arkasında duruyor olmalıydı. Belki de kuşkuyla kulağını kapıya dayamıştı. Özellikle kımıldadı ve saklanıyormuş duygusunu vermemek için yüksek sesle bir şey konuştu. Sonra yavaşça ve sabırla kapıyı üçüncü kez çaldı. Sonradan düşündüğünde o dakikayı belirgin bir şekilde anımsadı. Nasıl anımsadığını bir türlü anlayamadı. O anda kalbinin fırlayacak gibi attığını, vücudunun hareketsizleştiğini, beyninin uyuştuğunu çok iyi biliyordu. Az sonra anahtar kilidin içinde çevrildi. Altıncı Bölüm. Kadın kapıyı her zamanki gibi bir parmak araladı. Sert ve kuşkulu bir çift göz karanlığın içinden ona doğru bakıyordu. "İyi akşamlar Alyona Ivanovna," diye konuşmaya başladı. Ama sesi titrekti. Kesik kesik konuşuyordu. "Buraya size bir şey getirdim. Ama içeri girsek, aydınlıkta konuşsak daha iyi olur." Davet edilmeden içeri girdi. Yaşlı kadın onun arkasından koştu. Dili çözülmüştü. "Aman Alyona Ivanovna, beni nasıl tanımazsınız? Raskolnikov, daha önce de gelmiştim. Geçen gün sözünü ettiğim şeyi getirdim." Yaşlı kadın Raskolnikov'un elindeki pakete baktı. Arada bir kaygılı gözlerini davetsiz konuğun yüzüne kaldırıyor, şaşkınlıkla izliyordu. Gözleri kuşku, korku ve dikkat doluydu. Raskolnikov kadının her şeyi anladığını düşündü. Delireceğini hissetti ve korktu.
Eğer kadın biraz daha konuşmadan yüzüne bakacak olsaydı kaçacaktı. Birden acı bir sesle, "Bana niçin öyle bakıyorsunuz? Tanıyamadınız mı? İsterseniz alın, istemezseniz başka yere gideyim. Acelem var," dedi. Bunu söylemeyi düşünmemişti bile. Yaşlı kadın kendini topladı. Raskolnikov ses tonuyla güvenini kazanmıştı. Ama aziz efendim,